Arkadaşlar, bu videoda sein fiilinin çekimini, ne işe yaradığını, Almanca'da nasıl bir yer aldığını anlatmaya çalışacağım size. Şimdi kısa bir paragraf, bir tanım yapalım, anlatalım. Sein fiili Almanca'da şahıs ekleri ve yardımcı fiil olarak kullanılır. Motomot anlamı olmaktır. İngilizce'deki to be fiilinin karşılığıdır. Tabi olmak diye çevirmiyoruz. Cümleye girdiğinde farklı bir göreve bürünüyor. Şahıslara göre çekimi Ich bin, du bist, yani sein olarak kalmıyor. Aldığı form o şekle geliyor. Sağ tarafa tekrar kırmızı ile yazdım ki daha net tekrar tekrar görün diye. Tekrar şimdi şahıslara göre sein'in çekimini başlayalım. Ich bin, du bist, er, sie, es için standart ist formu var sadece. Wir sind, ihr seid. Çoğul onlar anlamındaki sie için sind, kibarlık sizi anlamındaki sie için de yine aynı şekilde sind. Ne dedik? Bir şahıs ekleri olarak kullanılıyor. Bir de yardımcı fiil. Şahıs ekleri olarak kullanıldığında Türkçe'de m, im, ne, in, sin, ke, iz, niz, iniz, siniz, ler, sinler şeklinde ifade ettiğimiz şahıs eklerine karşılık gelerek isim cümleleri kurmamızı sağlar. Örneklerle anlayacaksınız. Bu tanım biraz şey kaldı. Ich bin Osman. Ben Osman'ım. Ya da tam birebir şey yaparsak ben Osman'ımdır. Böyle bu şekilde Türkçe'de isim cümleleri kuruyoruz ya, bu sein burada bu işe yarıyor. Şahıs ekleri olarak geliyor. Du'ya göre çekimi neydi? Bist'i. Du bist Ayşe. Sen Ayşe'sin ya da tam iyice tüm şeyi yazarsak sen Ayşe'sindir. Das ist ein Auto. Bu bir araba ya da bu bir arabadır tam anlamıyla. Er ist Ali. O Ali'dir. Sie ist Fatma. O Fatma ya da o Fatma'dır. Sie sind Frau Helga. Siz Bayan Helga'sınız. Ne dedik? Bir şahıs ekleri oluyor dedik. O şekli bu. Diğer hali yardımcı fiili. Almanca görülen geçmiş zaman anlamında kullanılan perfect geçmiş zamanı çekerken haben ile birlikte bazı fiillerde de sein kullanılır. Yani ya yardımcı fiil olarak geçmiş zaman yaparken haben kullanacağız ya sein kullanacağız. Biz bu şeyde sein'i işlediğimiz için sein'e göre çekilmiş halleri göstereceğiz.
Ich'ten sonra sein'in uygun çekimi bin, gekommen şeklinde gördüğünüz gibi fiilin, kommen fiilinin perfect çekimini koyuyoruz. Ben geldim demiş oluyor. Du bist gekommen, sen geldin. Er, sie, es ist gekommen, o geldi. Wir sind gekommen, biz geldik. Ihr seid gekommen, siz geldiniz. Sie sind gekommen, onlar geldiler ya da yine kibarlık anlamındaki siz gibi alırsanız siz geldiniz demek. Gördüğünüz gibi Sein'in temelde bu şekilde tanımda da verdiğimiz gibi iki tane görevi var. Geçmiş zaman yaparken yardımcı fiil oluyor. Sein formuna göre, şahıslara göre çok farklı çekiliyor. Bunu bol bol alıştırma yapıp tekrar ederek öğrenin. Birkaç sayfa yazın Sein'in şahıslara göre çekimini. Şahıs ekli oluyor. İşte ben şuyum, ben buyum, o şudur, bu şudur gibi isim cümleleri yaparken kullanılıyor. Bir de diğer örnekte olduğu gibi, burada olduğu gibi geçmiş zaman yaparken yardımcı fiil oluyor. Sein bundan sonra karşımıza sürekli her konuda çıkacak. Çekimini vermiş olmam gerekiyordu. Şu aşamada daha fazla uzatıp karışık şeyler anlatmak kafanızı karıştırır. Şunu bilin yeter bununla ilgili. Şahıslara göre çekimi bu. İki görevi var. Bir yardımcı fiil. İngilizce'deki to be'ye denk geliyor. Bir de işte ben şuyum, sen busun, o şudur, o şöyle bir şeydir gibi tanımlama isim cümleleri yaparken bu kullanılıyor. Zaten İngilizce biliyorsanız to be'ye denk geliyor deyince çok daha rahat anlayacaksınızdır. Bu bu şekilde. Çok da uzatmayalım. Bunu burada bitirelim.